Başladı.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Panther P T bin iki yüz seksen pilli kamp lambasının tanıtımını yapacağım. Ürünün kutusu yok maalesef. Bir marketten aldım on liraya. Şöyle üç adet pille çalışmaktadır. Gösterelim mi? Gösterebiliyor musun?
Gösterdim.
Arkadaşlar böyle bir kamp lambasıdır. Şu an kamp yapan zaman değil ama ilginç bulduğum için ve on liraya aldım bir tane marketten. Şöyle isterseniz asabilirsiniz bunu arkadaşlar. Bakın böyle. Markayı göster Panther olduğuna dair. Çekiyor mu? Çekiyor. Çekiyor mu?
Evet.
Gösterdim değil mi Panther markasını? Şimdi teste geçelim mi?
Gösterdim. Geçelim.
Kapatsana lambayı. Böyle arkadaşlar. Nereye vuruyor şu an?
Şöyle tut.
Tüm odaya vuruyor mu?
Evet, vuruyor.
Böyle bir lamba arkadaşlar. Bunu kampta veya odada kullanabilirsiniz. Çok güzel bir kamp lambasıdır. Siz el feneri niyetine de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Böyle durduğu zaman da daha güzel oluyor. on T L'ye aldık biz bunu arkadaşlar. on liraya piller dahil değil. Ürünün maalesef bir kutusu yok. Şöyle kapatayım mı?
Kapat.
Aç normal lambayı. İşte böyle gayet güzel bir kamp lambasıdır arkadaşlar. İçerisinde led lamba sayesinde beyaz ışık yer veya da beyaz ışıklı bir kamp lambası veya el feneri görevi görür. Siz de bunu on liraya her yerden alabilirsiniz. Tabii fiyatı değişmektedir her yerden. İlginç buldum, ben de aldım arkadaşlar tanıtmak için. Ürünün bir kutusu yok dediğim gibi. Bu arada videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı arkadaşlar. Ay. <laughs> Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gayet güzel bir lambadır. Bayram bin dokuz yüz sıfır yedi Instagram, Facebook, Twitter adresini takip etmeyi unutmayın. TikTok. Bu arada Facebook Bayram D R K Y L biraz karıştı. <laughs> Ee, bu lambayı nerede kullanabilirsiniz? Kampta, odada da kullanabilirsiniz ya da karanlık olan bölgelerde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şarjlı veya güneş enerjili olanları var bunların ama bu pilli modelidir. üç adet kalın pille çalışmaktadır. Böyle gayet güzel bir lamba. Şuradan açıyorsunuz dediğim gibi tek modu vardır. Kapatıyorsunuz buradan da. Buradan da pilini dolduruyorsunuz.
Aç.
Buradan da pil değişimi yaptıktan sonra kapatıp tekrar çalıştırabiliyorsunuz. Şuradan da asabiliyorsunuz. Böyle bir lamba. Evet. Böyle kanalıma abone olmayı, video beğenmeyi unutmayın. Seviyorum sizleri. Görüşürüz. Bay bay.